Merhaba, bugün 21 Kasım 2023 Portekiz Lizbon'dayız. Portekiz Lizbon Nova Business School'da Kaizen Ödülleri yarışması için misafirlerimizle, müşterilerimizle birlikte buradayız. Bütün dünyanın her ülkesinden Kaizen liderleri, Kaizen ülkelerinden kendi şampiyonlarını seçtiler. Bu şampiyonların içinde bugün yapılan değerlendirme sonunda 5 tane ülke ve şirket finale gelmeye layık görüldü.
Bunlar Tecumseh do Brasil, Auchan Retail Portekiz, ITC Limited Foods Hindistan, Coca-Cola FEMSA Kolombiya, Ardagh Glass Polonya ve ASML Holding Hollanda.
Bu 5 tane adayın arasından yapılan değerlendirmeler sonucunda üçüncümüz
Üçüncümüz ITC Limited Foods Hindistan, ikincimiz Tecumseh do Brasil ve birincimiz de Ardagh Glass Polonya oldu.
Hepsini tebrik ediyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Kolay gelsin. Bu yarışmayı önümüzdeki sene Türkiye'de de yapmayı düşünüyoruz. Türkiye'deki Kaizen gönüllüsü vermiş olan şirketlerle de yapmayı düşünüyoruz.
Buradan edindiğimiz bilgi ve tecrübeyi Türkiye'de uyguluyor olacağız.
Böylece Türkiye'deki tüm yerel müşterilerimize, paydaşlarımıza ulusal alanda yarışma fırsatı, kendi benchmarklarını, kendi rakiplerini ya da dostlarını, bu Kaizen dostlarını nerelerde olduklarını görebilecekleri fırsatlar yaratacağız. Dünya arenasına onları çıkartacağız.
Herkese başarılar diliyoruz. Kısa zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.